Merhaba sayın takipçilerim ve izleyicilerim. Marka Grup'tan Remzi Ünaldı. Evet, benim size 250 metre kullanım alanına sahip 4+1 ayrı mutfak bir dubleks tanıtımım var. Ben içeri girdikten sonra size tek tek anlatmaya başlıyorum ve size saygılarımı sunuyorum. Sol tarafımızda bakın duş yeri hazır. Yüksek merdiven altı olmasına rağmen çok yüksek bir şeye sahip bir lavabo, duş, tuvaletimiz mevcut. Evet takipçilerim, ben hızlı şekilde anlatmaya ve yürümeye çalışacağım. Ama büyük bir dubleks dairemiz 4+1, 250 metre kullanımına sahip. Çok güzel böyle bir işçilik yapılmış. Geniş, rahat bir odamız. Burada isterseniz televizyon yerlerimiz hazır, kalorifer petek yerlerimiz hazır. Buradan güzel, geniş, rahat bir balkon. Evet, o kadar çok balkon var ki evde. Bakın geniş, sonuna kadar aynı şekilde bütün giderlerimiz, sulama, çeşmelerimiz, her şeyimiz hazır orada. Sayın takipçilerim, ben şöyle dönüyorum tekrar şu genişliği, ferahlığı size göstermek istiyorum. Çok güzel bir işçilik yapılmış. Nerede? Didim'in en merkezi konumda yer olan bir yerde. Çarşı, pazar, belediye, hastane, bütün sosyal altyapıların, sosyal tesislerin merkezinde. Yine burada büyük balkon, iki taraflı dönüyor, geniş bir alan. Bakın burada çok geniş bir alan böyle dönüyor. Evet. Tekrar ben size bu şekilde tekrar göstermek istiyorum. Bu dubleksimiz kaçmaz. Ben çok beğendim. Çok merkezi bir yerde. Evet takipçilerim, çok güzel bir üstte şeyimiz de var. Evet, merdivenlerimizden ben hızlı şekilde anlataraktan bir üst katı çıkmak istiyorum. Çok güzel renkli böyle sütlü kahve bir mermer. Evet, direkt karşımızda mutfak var. O kadar geniş mutfak ki ben çok uzun zamandır böyle mutfak görmedim. Size de göstermek istiyorum. Sayın takipçilerim, çok yüksek bir tavan. Evet. Lake çizilmez. Mutfak tezgahımız çok mükemmel renkte, siyah değil, yaldızlı. Şu genişliği tekrar tekrar göstermek istiyorum. 250 metre kullanım alanına sahip bu dubleks dairemiz 4+1'dir. Geçici bir süre fiyatında söylüyorum. 1.600 diyordu. Ben dedim artık müşterilerimiz bizi alıştı.
Remzi 50 milyon sizin için kırarım. 1 milyon 550, o da geçici bir süredir. Bilginiz olsun. Buradan çıkıyorum. Nereye? Bakın. Şunun genişliğini, ferahlığına bakın. Duşakabin. Çok uzun uzun böyle şey yapmak istemiyorum. Gösteriyorum ve çok gözleyecek yerimiz var daha. Çarşı, pazar, merkez. Evet. Şu odaların genişliğine bakın ve hak vereceksiniz. Hak vereceksiniz. Spotlar, ledler, her taraf ferah, huzur içinde yaşayabileceğiniz bir dubleks daire. Evet, dubleks daireden bahsediyorum. Geçici süre tekrar tekrar ediyorum. 1 milyon 550'dir. Evet, şu terası bakar mısınız? Pergolesi bitmiş, hazır. İsterseniz cam balkondan çevirip, yani zaten burası çarşının merkezi. Evet, çarşının merkezi. Bak etrafı görüyorsunuz. Çarşının merkezi. Zaten herkes yazık duruyor burada. Şu yaşam alanını sizi ben seyrettirmek istiyorum. Yan tarafında yine güzel bir geniş bir girintili balkon yerimiz var. Her şey konabilir fazla eşyalarımız. Ben tekrar böyle şey gösterip size esas geniş olan, rahat olan bir, yani çok büyük bir şu genişliği tekrar göstermek istiyorum. Evet, çok güzel, hoş bir işçilik yapılmış. Yine burası tuvalet, banyoydu. Duşakabinli. Şöyle tekrar merdivenlerimizden böyle gösterip şu ferahlığı, genişliği tekrar tekrar sizi seyrettirmek ve izletmek istiyorum. Spotlar, ledler, aydınlık, ferah, deniz manzaralı. Evet, duymadınız. Deniz manzaralı bir dubleks dairemiz. Bakın ayrı mutfak. Çarşının merkezinde tekrar tekrar söylüyorum. Bu yer inanın ki kaçmaz. İmkan olan herkes böyle bir fırsatı değerlendirsin derim. Yine burada ayrı çok geniş bir balkon. Kaç tane balkon var? Evet, bu görüyorsunuz balkon. Burası genişliyor bakın. Sayın takipçilerim ve izleyicilerim. Ben tekrar ediyorum. 250 metre bir yaşam alanı. Geniş, balkonlu, teraslı, bir deniz manzaralı bu dairemiz son fırsatlardır. Size şöyle tekrar tekrar gösterip çok uzatmadan saygılarımı sunmak istiyorum. Deniz manzaralı bu dubleks dairemiz geçici bir süre 1 milyon 550 TL'dir. Saygılarımı sunuyorum. Marka Grup'tan Remzi Ünaldı.